Dizi setinde arkadaşlıkları aşka dönüşen Kerem Bürsin ve Hande Erçel, her geçen gün birbirlerine daha da aşık oluyorlar. Ünlü oyuncu Kerem Bürsin, bir dergiye verdiği röportajda Hande Erçel'den övgü dolu sözlerle bahsetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dizi setinde arkadaşlıkları aşka dönüşen iki ünlü oyuncu Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in aşkı dolu dizgin devam ediyor. Bir dergiye röportaj veren ünlü oyuncu Kerem Bürsin, samimiyetle aşklarını anlattı. Ünlü oyuncu röportajında Hande Erçel'den övgü dolu sözlerle bahsetti. Bürsin, Hande ile şu an çok iyiyiz, en önemlisi birbirimizi olduğumuz gibi seviyoruz, dedi. Ayrıca ünlü oyuncu, mesela o benim çocuksu hallerimden ve bazen salakça olabilen şakalarımdan utanabilirdi ama o seviyor. Olağanüstü bir kadın o, diye konuştu. Oyuncu çift Kerem Bürsin ile Hande Erçel ikilisinin dizideki rolü gerçeğe dönüşmüş ve çift aşk yaşamaya başlamışlardı. Haklarında çıkan aşk haberlerini uzun süre reddeden ikili, Nisan ayında Maldivler tatiline çıkmış ve sosyal medya paylaşımları iddiaları doğrulamıştı. Rol aldıkları dizinin final yapmasıyla soluğu tatilde alan çift, geçtiğimiz haftalarda Bodrum'da yorgunluk atmıştı. İkili ardından İstanbul'a dönmüştü. Şimdilerde boş vakitlerinin tümünü beraber geçiren Hande Erçel Kerem Bürsin çiftinden yakışıklı oyuncu, önceki gün sevgilisinin evindeydi. Sanata tutkusu ve yeteneği ile bilinen Hande Erçel, resim yapmak üzere hazırlıklara başlıyordu. Bürsin ise sevgilisinin fotoğrafını çekip, günün en sevdiğim zamanı, notunu düştü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.